Selamlar arkadaşlar. Bugün başlıklarında gördüğünüz gibi LOL desteklemeyen cihazlara nasıl indirilir onun videosunu yapacağız. İyi seyirler. Ben size uygulamanın linkini bırakacağım. Ben web sitesinden bakacağım şu an. Yazalım oyun ismimizi. LOL. Arkadaşlar depolamanız yetiyorsa, RAM'iniz de en az 2 ise bu oyunu buradan rahatça indirebilirsiniz. Şimdi XAPK dosyası diyor. Bu XAPK dosyası için XAPK kurulumunu bilmeniz gerekiyor. Yani zarchiver linkini ben koyarım. O uygulama XAPK için uygun olan bir uygulama. O uygulamanın XAPK dosyalarını kurabilirsiniz. Siz YouTube'dan bir şekilde XAPK dosyalarının nasıl kurulduğunu öğrenirsiniz. Bu indir butonuna bastıktan sonra bu oyun inecektir zaten. Ondan sonra da oyununuzu oynarsınız herhalde. Android 5.0 destekliyormuş zaten. Buradan indirdiğinizde yani Android 5.0'lar için en düşük bu oyun açacaktır. Play Store'da yoksa buradan indirebilirsiniz. Oyunumuz 1.9 GB. Play Store'da 1.87 GB olarak gözüküyor. Neyse biz oyunumuzun oynanışına bir geçelim bakalım. Ben de ilk kez LoL oynayacağım. Oynanış yapamayacağım. Ben oynayışı kendim denemek istiyorum. Biraz FPS düşüklüğü oluyor. O yüzden oynayışı yapmayalım. Görüşürüz. İyi ki izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda birlikte olmak üzere, görüşürüz.